Allah Allah, vereceğiz dedik be Serhat efendi, biraz daha sabret! Aman efendim... ...Sabretmekten hal mi kaldı? Konağın ipotek zamanı geldi geçti. Borcunuz iyice kabardı. Yakında elime yüklü bir para geçecek. Onun için gönlün rahat olsun. Bütün borçlarımı ödeyip konağı ipotekten kurtaracağım. İnşallah efendim, müsaadenizle. Babacığım! Oo, hoş geldin kızım! <laughs> hoş bulduk babacığım! Evet, geç, geç, geç otur şöyle! <laughs> ee, ne var ne yok, Melek hanımın konağında bakalım! Sorma baba, dün gece neler oldu? Hayrola? Hani Melek hanımın gördüm dediği gulyabani var ya... Ee? İşte onu Yasemin'le Emine de görmüş! Yok canım! Ya, hatta korkudan Emine'nin dili tutuldu! Vah vah! Baba bunda bir iş var Zaptiye'ye haber vermek lazım Senin tanıdığın çoktur yardım et Zaptiye'yi karıştırma bu işe Niye baba? Bak Bihter O gördükleri yabani var ya Evet İşte onu Melek hanımın başına musallat eden benim Sen misin? Ama neden? Bak kızım İflasın eşiğindeyiz Borç gırtlağı açtı. Bana Melek hanımın paraları lazım Peki ama bu işle ne ilgisi var? Bak dinle Derdim meli delirtmek. O delirince paralar kızına, yani benim salak oğluma kalacak. Yani sonunda sana kalacak. U Ay. yeniden kur. Bu labaniyi yakalamanın tek yolu tuzak kurmaktır. Evet. Siz ikiniz gidin, ileride geniş bir çukur kazın. Biz mi? Evet siz! Üzerine otlarla kapatın ki görmesin. Ama görmezse içine düşer. Aptal herif! Düşsün diye kazıcaksınız çukuru! Ha evet! <laughs> Gel kazalım! Üff. Süt oğlan! Kahya! Siz de gelin şu kapanı başka bir yerde kuralım. Aptal herif! İki saattir bir çukuru kazamadın. Ben senin babanın uşağı mıyım? Biraz da sen kaz! Ben kumandanın damadıyım. Kazmam! Başlarım senin damatlığına! Kazmıyorum işte, yetti artık! Bak kazmazsan çok kötü olur ha! Ne olurmuş? Kumandana söylerim.

ne yapıyorsun? <laughs> al. al sen, al sen. Al, al Bana bana bunu yediğin sen, seni azırdı. Al. Ulan ben seni Al. Al. Ulan Al. ben seni Al. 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 Öldürme, lan. Şey, al. Şey, al. Ay, bas, bas, al. Ay, bas, al. Bas, bas, al. Bas, bas, al. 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 Sen şimdi. Hadi öle yapma. Ay Ayyy, Uçun Uçurum, uçurum mu? <laughs> Ben de kartı kayaya <laughs>